1, 2, 3, 4, 4,5. Bakmayacak herhalde. Pardon. Hı. <clears throat> Biz tanışıyor muyduk seninle?
Pek sayılmaz.
Adı neydi senin?
Ayşe.
Ayşe. İyi hadi inanmış oldum. <clears throat> Neyse ben de Kerem, zaten beni tanıyorsun. Tanıştığımıza memnun oldum. Hı? Yani diyorum ki öğle yemeğine beraber çıkalım. Hem buranın işleyişini de bana güzel, detaylı bir şekilde anlatmış olursun. Hı?
Ben memnun olmadım Kerem Bey. Ayrıca buranın işleyişini çok merak ediyorsanız abiniz Samet Bey anlatır size. Kolay gelsin.
Ah, işte. Ah baba. Sen de bu kızı melek sanıyorsun işte.
Çok sağ ol, görüşürüz.
İyi. Görüşürüz. Hani bizdik çapkın? Hani bizdik marjinal? <laughs> Aha. İşte zamane kızları.
Ha ne gülüyorsun?
O araba var ya, o eski model ya. Ama benimki sıfır. Hani belirteyim de belki bir puanlama sistemim vardır. Ben öne geçerim falan.
Sana sinirlenmiyorum bile biliyor musun? Çünkü insan senin gibi zavallılara pek sinirlenemiyor.
Sen yine de ağzını topla istersen, sonuçta patronunla konuşuyorsun.
Yok ben ağzımı bence iyice bir dağıtayım, ondan sonra toplarım.
Bir dakika, merak ettim. Neden?
Yakışıklısın. Paran var. Yani çalıştığım yerin sahibinin oğlusun.
Doğru.
Bir de kendi ayaklarına gelmişsin bana. Ben seni neden istemiyorum?
E yani, değil mi? Ben de bundan bahsediyorum işte. Bir de kabul edelim yani o giden çocuktan daha çok giderim var değil mi? Hı? Evet o uzun boylu, yapılı falan ama yani o yaşlanınca problem olur yani dizlerde kireçlenme falan değil mi? Oh, oh güzel. Esprilere gülünmeye başlandığına göre Kerem'in aurasına giriyorsunuz Ayşe Hanım. Dikkatli olun, gönlünüzü kaptırmayın. Çıkamazsınız sonra.
Bence sen gönlünle başka bir yerini karıştırıyorsun.
Tamam işte süper. Değil mi? Yani aynıyız, hiçbir farkımız yok. Mükemmel uyum bence.
Farkımız var. Çünkü sen gördüğüne inanıyorsun, ben hissettiğime inanıyorum. Bakın Kerem Bey, böyle ikide bir de karşıma çıkacaksanız bence yapmayın. Ama yok ben senin patronunum, istediğim gibi davranırım diyorsanız ben de size derim ki alın işinizi başınıza çalın derim, çeker giderim.
Oo, hoş geldin.
Muhsin Bey yok mu?
Hoş geldine cevap yok mu?
Bak seninle uğraşacak hiç halim yok. Muhsin Bey yok mu?
Seninle bir anlaşma yapalım olur mu? Kapat kapıyı gel. Bak. Ben seninle artık uğraşmayacağım. Ve görünen o ki bir müddet ben buradayım. Ama lütfen sen de böyle ısırır gibi bana cevap verme. Çünkü patronla böyle konuşman hoş değil.
İyi.
Ne vardı bana anlatabilirsin, Muhsin Bey yok.
Ya sana söylenecek bir şey olsa zaten sana söylerim.
Selam Kerem ben.
Kerem?
Kerem. Atölyeden, iş yerinden. Patron Kerem. Hatırladın mı?
Ne var, ne oldu?
Ne var? Senin bu işi bırakman benim pek içime sinmedi. Onu konuşmak istiyorum da.
Bakın Kerem Bey, benim iş yerinden neden ayrıldığım sizi hiç ilgilendirmez. Ayrıca şu an çok önemli bir telefon bekliyorum. Lütfen kapatabilir misiniz?
Beni nasıl ilgilendirmez? Bir dinle. Alo. Hayda.
Ya senin ne işin var burada?
Sana da merhaba. Dedim ya bu iş meselesi benim hiç içime sinmedi.
Sana ne benim işi bırakmamdan?
Sana ne olur mu ya? Benim yüzümden değil mi? Ben her şeyin farkındayım.
Bak.
Sen bak, sana söz veriyorum. Bir daha seni rahatsız edici hiçbir şey yapmayacağım. Hatta karşına bile çıkmayacağım. Ama lütfen sen de işe geri dön, olur mu?
Bakın Kerem Bey, evet halinizden, tavrınızdan rahatsız oluyordum. Evet beni rahatsız ettiniz ama gerçekten işi bırakmamın sizinle bir alakası yok. Yani tamamen ailevi bir mesele.
Kim var orada? Kedi mi?
İnsan bir gecede her şeyini kaybeder mi? Ailemi, dostumu, sevdiğim adamı kaybettim.
Ya şaka gibi. İlk başta senden hiç hoşlanmamıştım. Ama şu anda derdimi sen dinliyorsun.
Haklısın, iyi bir başlangıç yapamadık. Ama senin kabahatin değildi.
Ya neyse sonra burası geldi işte aklıma. En azından sabaha kadar kalırım dedim.
En iyisini yapmışsın.
Ben de senin başını şişirdim. Ya zaten sabah olunca gideceğim. Çünkü abimler buraya da gelir.
Ne oluyor? Asker mi vuruluyorlar?
Erkut sen şu kapıya bak. Ayşe!
Abimler bunlar.
Abi kilitli bura. Ayşe! Ayşe çık dışarı.
Abi arabası burada ya şerefsizin. Yengem magazinde görmüştü, oradan biliyorum. Ulan niyeti ciddi olsa insan bir düşünür ya.
Pardon abi. Ulan Kerem denen it. Ya şimdi kardeşimle beraber aşağı inersiniz. Ya ben yukarı çıkar indirmesini bilirim.
Ne saçmalıyor bunlar? Ne oluyor Ayşe?
Bilmiyorum, Kerem diyorlar, sana niye sesleniyorlar? Vallahi bilmiyorum.
Ulan delirtmeyin beni. Vallahi yakarım burayı. Allah belamı versin yakarım. Yakın lan meşaleyi.
Öldü ölelim abi. Bir emrinle yağmur olur, yarım silmek olur sakarım abi.
Babam bu sefer gerçekten ağzıma. Ayşe her şeyi anlatman lazım artık. Lütfen merak etme. Ben sana yardımcı olacağım. Söz veriyorum. Tamam, merak etme. Sana yardım edeceğim. Önce ben konuşayım. Tamam.
Aa! Aa! Abi! Aa çıktı şerefsiz ya. Ulan ciddi olsan insan bir oturur düşünür ha.
Ayşe de çıksın.
Tamam, o da çıkacak.
Ne? Kerem?
Baba, evet Ayşe burada. Ama lütfen bir rica ediyorum, herkes sakin olsun, tamam mı? Ayşe çıkacak şimdi. Her şeyi doğru düzgün izah edecek size. Tamam mı? Lütfen sakin biraz.
Ulan verin şu meşaleyi, verin, ben yakacağım, verin. Ben yakacağım, kendimi de yakacağım. Senin gibi evlat olmaz olsun ulan.
Baba lütfen sakin abi, lütfen.
Büyü mü yaptın kıza şerefsiz?
Ayşe in aşağı!
Sakin lütfen ya. Herkes bir rica ediyorum sakin olsun. Ayşe çıkacak size durumu izah edecek diyorum lütfen. Bana inanmıyorsunuz, ona bir dinleyin tamam lütfen. Sakin olun, öyle bildiğiniz sandığınız gibi bir şey yok.
Ulan uzatma! Ne anlatacaksan insin aşağıda anlatsın.
Uzatma, insin aşağıda anlatsın. Allah'ım sen bana sabır ver, bir sus!
Ayşe! Çık dışarı!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?